Cümleten selamun aleyküm. Hobidaşlarım, arkadaşlarım. Bugün de böyle sadece yeni yavrularımızı göstereceğiz. Bunlar da acizane maşallahınızı alırız. İnşallah. Dostlar, burada iki çanak yavrumuz var. Maşallah, subhanallah. Burada da bir çift Kayseri beyazlarımızla takkele. Bunlar da en sevdiğim renk. Tosbağa sırtı dumanlıya çalıyor. Maşallah, subhanallah. Burada da e, yavrulamış yavrularımız. Daha hiç uçmamışlar. Bunlara eğitim verecek inşallah. Burada sadece bir beyaz Kayseri beyazımız rahatsız. Şimdi onu ben özel yere baktım. Burada besliyorum özel olaraktan. Biraz kuruma oldu hayvanda. Yemesi içmesi iyi ama kuyruğunu çektim. Kan tazelesin diye. Burada da Araplardan düşen çikolatalarımız. İşte uçacak yavrularımız inşallah. Hadi ben geç ben geç geç geç. Güneş değil. Onlar da. Hadi ya geçin şuraya. Şşt, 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 şşt. Burada iki. Bunlar kardeş. Bu dumanlı. Arkadaki ballı ikinci çanak. Bunlar da birinci çanak. Bunlar daha uçuramadık. Fırsat olmadı. Yeni yeni. Hayret bir şey. Geç şuraya. İnşallah bunlar kısmet olursa uçacak. Tülek, tülek, <laughs> tülek mevsimi geldi. Bunlar da sadece amacım evi bellesinler. İki, iki tur atsınlar. Bel kırsın, tek taklı dönsün yeter bana. Seneye inşallah uçarlar. Maşallah maşallah. Bunlar hepsi kardeş.
Maşallah. Hadi ya. Siz de şöyle bir geçin bana. Neden şuraya ne gitmiyor? Bunlar da işte Araplardan düşen çikolata. Daha hani Kayseri. Bunların beyazların kardeşi bir üç çanak. İşte dediğim gibi bunlar da bir rahatsız geçirdi bu beyaz. Maşallah maşallah. Şöyle bir video çekeyim. Şöyle bir uçan kuşları uçurmam lazım. İşten yeni geldik. Burada da erkeklerimiz var. Uçurduklarımız Araplar bura. Şu Arap Araplarımız dört, dört Arap yavrularımız var. Dört tane uçurdu. E, işlerinden e, üçü sıka girdi. Kuyruklarını çektim. Şu anda bir hafta dinlenecekler. E, bu kırmızı ve bu mavi olanlar sıka girdi. Daha ilk bir haftada sıka girdiler. Sadece bir tanesi normal oyun yapıyordu. Nerede o? Nerede? Evet, bu sarı. Burada da Araplarımız var maşallah. Subhanallah. Arap olsun, çamurdan olsun. Bu yavrular, bu bütünü gördüğünüz dört yavru. Bir, bir bu, bir bu, bu, bir tane daha olması gerek. Hepsi babasıyla babası budur. Zaten bu takkede benim uçurduğum ilk Araplardan dört yaşında. Şu bizim Miro'da bir rahatsızlık var. Herhalde boğazında. Bugün geldim, dün babam söyledi. Nefes alamıyor diye. Çaresine bir bakayım nesi var nesi yok. Burada Kayseri'de.
Burada da nerede o? Yeşilli. Yeşilli nerede? Uçurduğum kınallardan bunu. İnşallah sırtı düzeliyordur. Atmaca vurduydu. Atmaca vurmuştu. Bakalım. Of. Atmaca vurdu. Daha tam iyileşmemiş. Dur bakayım. Kapanmış. Allah'a şükür. Kapanmış sırtı. Uçuracağı zaman azıma. beş yaşındaki çakmaklımız. Kayseri beyazımız. O Miro'nun bir çaresine bakmam lazım. İlk defa başıma geliyor. Yoksa ayrı koymam lazım ki hastalık başkasına da geçmesin. Allah şükür hastalık falan yok da. Burada da burada dişiler bölümü. Dişiler bölümü. Ama her taraf yumurta dolu. Her taraf. Her taraf yumurta. Yumurtlayan yumurtlayan. Her taraf yumurta. İstediğimiz arkadaşlar. Her taraf yumurta. İstediğimiz kuşlardan e, e, şey alamadık. Yumurta alamadık. Bu beyazımızdan yumurta alamadık bu sene. Bu bir çift yavru büyüttü. E, nerede o? Evet. Bu kınalılarımızda iş attık. iki üç hafta oldu. Dördüncü hafta daha hala yumurtlamadı. Biz de ayırdık. Nerede bir tane ballımız var? Arkadaki gelen. Nerede? Evet. Bu sene bundan da alamadık. Kısmet. Mirolarımız yavruları. Tüleye girdikten sonra daha güzel olacak inşallah. Uçur, uçuracaktım da. Bak bu da erkek çıktı. Erkek Miro. Bu da İsmail abinin hediyesi. Ballı erkek. Erkek. Hesabı bu dişi. Dişi diyordum sanıyordum ama erkek de çıkabilir. Aslında ben bunu erkek sanıyorum. Bunu erkek sanıyorduk. Nazım Usta, Nazım Usta'nın kuşlarını.
Şebabımız ikinci sefer yumurtlamış. Hay anasını. Bu da uçurdum. Dört sene uç- önce uçurdum. Dumanlı dişim. Şu anda dört yaşında. Bugün de uçsa bugün de uçmam demez yani. Uçar da. Neyse dostlar. Acizane kanalıma abone olur ve beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. İnşallah videoların devamı gelecek. Fırsat buldukça, elimden geldikçe video çekmeye çalışacağım. Cümleten Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.